Erol Beyciğim o metre.
<laughs> Ellerine sağlık Seher'cim.
Nilüfer arıyor. Alo kızım Nilüfer, ne yapıyorsun?
İyi kız, sen ne yapıyorsun? Ha bana bak Filiz, ne diyeceğim? Şimdi biz Lale'me sürpriz baby shower yapacağız. Seni de davet ediyoruz.
Ha, Lale'nin evinde mi?
Ha aynen öyle, Lale'nin evinde olacak hafta sonu.
Biz zaten bugün Lale ile doğum kursunda karşılaşacağız. Orada ben ona bir sorayım böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Yani detayları konuşuruz.
Ay yok, hiçbir şey lazım değil Filizciğim, teşekkür ederim ama organizasyonu zaten biz yapıyoruz. Ayrıca da lütfen Lale'ye bir şey söyleme, ona sürpriz olacak.
İyi tamam o zaman, tamam. Hafta sonu görüşürüz. Bay bay.
Ne olmuş kızım?
Lale'ye hafta sonu baby shower yapacaklarmış sürpriz. Gideriz değil mi anne?
Aa, annen hiç hayatında böyle bir şeyden kusur kalmış mı kızım?
Ancak ölürsem gidemeyiz. <laughs> Ay tövbe tövbe. Tabii gideriz kızım, niye gitmeyelim?
Ben de baby shower istiyorum. Bana da sürpriz yapın.
Sürpriz. Ne zaman yapalım sürprizini he? Nasıl yapalım? Nasıl bir sürpriz olsun? He? Yerini, saatini, vaktini falan hepsini söyle ki tam bir sürpriz olsun. <laughs>
Ne demek oluyor bu? Yapamayız mı demek oluyor yani? Bir kere de bir şey istediğimi istediğim zaman yapın yani.
Tamam, hayır. Aa, tamam. Hayır. Aa, hemen ayaklandı minnoşa bak. Gel kız, otur bakalım bonibon. Hiç yapamaz olur muyuz? Tabii ki yapacağız artık. Sürpriz bu, yapılmaz mı? Yalnız yapamayacağız gibi gösterdim ki bir anda yapınca sürpriz olsun.
Ne demek istediğini anlamadım.
Anlamadı. Bazen çok ileri zekalı, bazen aklı kıt benim hanımın, bazen aklı kıt. Mesela benim ortalama bir zekam var. Kimisinin IQ'su yüksek olur, kimisi düşük olur, kimisi embesil olur. Ama bunun sabit bir IQ'su yok. Bunun dalgalı kur bir zekası var. Bu yüksek mi, alçak mı belli olmayan bir akıl zihin sahibi bir insan oldu bu benim başıma.
Erol, ne diyorsun sen be? Ne diyorsun bak, yemin ediyorum doğru düzgün konuş, sana sağlı sollu bir dalarım. IQ'nu kırarım senin.
Filizciğim, yavrum bebekler. Aa, lütfen rica ediyorum. İfade edemedi Erol'um kendini. O şey demek istiyor. Tabii yaparız aşkım. Senin için alasını yaparız diyor, değil mi Erol?
Diyor, diyor. Yani karıştırdı, karıştırdı. Yani aslında... Tamam saçmaladı birazcık evet. Yani biraz saçmaladı ama iyi bir şey demek istedi ya. Gerçekten.
O zaman yaparız değil mi?